Herkese iyi akşamlar. Bir canlı yayında daha birlikteyiz. Postunu paylaştığım iyileşme hikayelerinden bahsedeceğiz bugün. İyileşmek e, sizin için ne? Yani sizdeki tanımının ne olduğundan bahsedeceğiz. E, hastalık ve iyileşmenin tam olarak bize ne ifade ettiğini konuşacağız. Bunlar üzerinden e, bahsederek gideceğiz. Mesela sizin için iyileşmek ne demek? Yani iyileşme dediğinizde ne anlıyoruz? Başım ağrıyordu, geçti, iyileşti. Bu bir iyileşme midir? Yoksa bir iyileşme bir dönüşüm müdür? Önümüzdeki atlamamız gereken, bizi bir sonraki aşamaya geçiren bir basamak mıdır? Hastalıkla nasıl bir ilişkisi vardır? Bunları konuşacağız. Yani iyileşmenin köküne baktığımızda da iyi, yani iyi olma hali, iyi hissetme halinden geliyor. İşte gene olay hislere geliyor, duygulara geliyor. İyileşmeler bizim arkadaşlar duygu evrenimizde yaşadığımız bir dengelenme aslında. Fiziksel bedendeki bir yerimizdeki bir problem ve daha sonra da o problemin bir müdahaleyle alınması, geçmesi veya bir süre kaybolması, sonra tekrar çıkması veya bir migren ağrınız var diyelim. Bunun dönem dönem geçip tekrar tekrar nüksetmesi bir iyileşme olmuyor. Çünkü iyileşme dediğimiz olay tamamen o olayın nötrlenmesi. Yani onun bir daha deneyiminin sizin tarafınızdan e, algılanmaması. Yani sizin o deneyimi tekrar yaşamamanız. Bu iyileşme. Yani çünkü ondan çıkaracağımız o sıkıntılı durum olabilir. Bir hastalık olabilir. Ondan çıkaracağımız dersi alıp kabule geçip artık onun bizim için bir şey ifade etmemesi, bizde bir yer tutmaması enerji alanımıza. Dolayısıyla da fiziksel bedeninde de, bedende de bununla ilgili işte baş ağrısı gibi, bir yerimizde leke gibi, bir yerimizde bir e, kitle gibi veya e, bir organımızdaki bir işlevsizlik gibi bir işaretinin artık olmaması.
İyileşmenin aslında düşündüğümüzde e, büyük resimdeki tanımı bu, bu şekilde. Eğer iyileşmelere e, öyle baktığımızda, bu şekilde baktığımızda e, bizi çözüme, yani hani doktora gideceksek, ilaç kullanacaksak, e, bununla ilgili bir terapi alacaksak hepsi olabilir. Yani hepsi sonuçta bir e, iyi olma yolunda adımlardır. Ama e, iyi olmanın sizin için tanımını çok iyi oturtmanız lazım ki yani sadece işte e, şundan işte mesela en basit örnek ağrı kesici alıp o anda o baş ağrısından o anda kurtulayım, çok başım ağrıyor, bunu katlanamıyorum, bunu tahammül edemiyorum noktasından e, bu baş ağrısının bendeki e, kök nedeni nedir? Yani neden benim başım ağrıyor da başkasının başı ağrımıyor? Veya benimki niye bu kadar şiddetli ağrıyor? E, vesaire vesaire. Hani bunu kendinizdeki e, kök sebebini bulmanız gerekiyor. Bu da işte yine enerji alanımızda bir, duygu alemimizde bir sebeple bağlantılı. Oradaki bir dengesizlik, oradaki bir e, uyumsuz durum. Yani bir iletişimsizlik var aslında. Yani hastalıkların e, büyük çoğunluğunun kaynağı kontrolsüz bir pozitif feedback mekanizması. Yani sürekli e, fizyolojik olarak aslında atıyorum ilgili organda, ilgili hücrede, ilgili dokuda bir sürekli bir e, şey hücre artışının sağlanması veya sürekli oraya bir e, stimüle, yani bir etkinin, bir nöral etkinin, bir hormonal etkinin sürekli yapılması ve bunun aslında artık ben bu etkiyi almama gerek yok, yani negatif feedback mekanizmasının bloklanması. Nasıl diyelim? Bu neden negatif feedback mekanizması bloklanıyor? Çünkü bununla ilgili şöyle bir problem var. Orada bir duygu sıkışması var. Yani sürekli e, orta beynimizde, limbik sistemimizde sanki olay devam ediyormuş gibi e, algıla, algılıyor. Yani aslında olay devam etmemesine rağmen bir pozitif feedback mekanizması e, hormonal sistemimizde, nöral sistemimizde sürekli bir uyarı haline devam ettiği için o organda bir ekstra hücre artışı, ekstra bir e, stimülasyon meydana geliyor ve o organın işte optimal e, fizyolojik yapısını bozmaya başlıyor, patolojiye götürmeye başlıyor. Aslında hani işin biyolojik olarak da açıklaması böyle. Aslında iyileşme bizim için gerçekten bir dönüşümü sembol simgeliyor. Yani aslında gerçekten bir hastalığınız varsa, bir rahatsızlığınız varsa, psikolojik veya fizyolojik, yani patolojik, e, bu aslında bunlar birbirleriyle zaten çok ayrı şeyler değil. Bunun, bu aslında iyi bir şey noktasına geliyor. Yani sizin çözmeniz gereken, size çözülmesi, çözülmesi e, istenilen bir durum. Yani bir bulmaca gibi e, kendi duygu durumunuzu da düzeltmeniz gereken, e, sağlığınıza kavuşmanızı e, ve bununla ilgili bir ilme, bir farkındalığa sahip olmanızı isteyen bir üst farkındalığınızın yönlendirmesi var demektir. Şimdi konuyu da çok saptırmayayım. Spiritüel olaylara başka bir belki videonun konusu. Onun haricinde şimdi iyileşme hikayelerinden bahsettiğimizde mesela benim çalışma yaptığım kişilerde benim bile şaşırdığım, çünkü hani bize böyle bir şey öğretilmiyor. Duygularla bağlantılı olduğu öğretilmiyor. Rahatsızlıklarımızın işte bilinçaltı kayıtlarımız, kodlarımızla alakalı olduğu bize hiçbir eğitim sisteminde psikoloji birazcık giriyor ama o da tam olarak böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ee, sadece işte ruhsal olarak değerlendiriyor. Ama gerçekten temelde bizim ruhsal durumumuz tamamen fiziksel bedenimizle bağlantılı ve aslında hani içimizde ruhu, işte enerjimizi içimizde olduğunu düşünsek de aslında biz ruhun içindeyiz. Yani bu en alt görünen zahirdeki e, en katı e, haldeki enerji bedenimiz bizim fizik alanımız. Ama onun ötesindeki süptül alanlar bizim üzerimizde. Yani biz ruhun içindeyiz. Yani auratik bedenin içinde olan biziz. Biz en alt e, seviyedeyiz şu anda. O yüzden kökleri enerji alanımızda aramamız ve bunu yaparken fiziksel bedenimize de iyi bakmamız, onu doğru kullanmamız gerekiyor. Çünkü en nihayetinde bu bedenin e, sürücüsü bizim ruhumuz, yani bilinçaltımız. Bilinç bu bedende, bu bedenin altında, bu bedenin potansiyelleriyle ortaya çıkmaya e, ve bu hayatı deneyimlemeye, hissetmeye çalışıyor. Ve kendini ruh, beden zannediyor. Aslında biz beden değiliz. Bak yine konu kaydı. Ama hep oraya bağlanıyor <laughs> her şey.
Ee, iyileşme durumunda da bunu çok iyi kullanmamız, kullanmamız gerekiyor. Yani asla sadece bedene odaklanma. Yani bedenin ötesindeki farkındalığınla, varlığınla beraber hareket etmen gerekiyor ki e, tek taraflı bir şekilde işlemiyor sistem. Yani iki taraflı. Madde ve manayı dengede tutarak e, bir iyileşme, bir farkındalık yaşadığında evet sen bu sınavı geçtin. Hastalıklar aynı zamanda tasavvufi literatürde ecirdir. Yani sendeki bir güzelliği, bir ilmi, bir e, durumu ortaya çıkarmak için ve senin onu paylaşman için e, sana verilir. Hani işin tasavvufi anlamda baktığımızda da. O yüzden e, bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bir rahatsızlığınız varsa hiç üzülmeyin. Bu bir <laughs> hediye gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunu aa hediyeymiş tam o zaman diye bir şey olmuyor tabii. Bunu anlamak, bunun üzerinde tefekkür etmek, işte meditatif çalışmalar yapmak, düşünmek. Yani onun üzerine ciddi bir mesai harcamamız gerekiyor. Normalde e, mesela ben danışan veya e, çevreme bahsettiğimde insanlar hani böyle birden pat diye böyle bir şeylerin pat diye bir şeylerin olacağını zannediyor ki pat diye bir şeyler de olabiliyor. Böyle ani, mucizevi böyle iyileşmeler de oluyor. Olmuyor değil. Ama en nihayetinde nasıl ki biz mesela spor salonuna gidiyoruz veya bir yemeği yapmak için belli bir süre zaman harcıyoruz ve onu bir şeyi öğrenmek için e, belli bir süre e, mesai harcadığımız gibi aynı şekilde yani buradaki duygu alemimizdeki, ruhsal alanımızdaki dengelenmeleri yapmak için de bunu kendimize bir süre öğretmemiz lazım. Hisse, tekrar tekrar hislerimize odaklanmayı, onları hissedebilmeyi öğretmemiz lazım. Hani olmuyor böyle bir şey yok diye kenara atmamanız lazım. Ciddi mesai harcayarak bu idrakleri yakalayabilir ve iyileşebiliriz arkadaşlar. Ama kimse <laughs> e, belli bir kesim çok güzel iyileşmeler yaşıyor. E, benim de takip ettiğim kişiler var, insanlar var. E, benim de kendi e, yaptığım çalışmalarda müthiş böyle bir olumlu e, gelişmeler görüyoruz.
Ama yani bunun gerçekten ciddi anlamda ciddiye alınması gereken bir konu. Bir kadim bir bilgi, bize unutturulmuş bir bilgi. E, kendimizde olan bu e, şifa gücünün uyandırılması, tekrar hissedilmesi için belli bir mesai harcamamız gerekiyor. Yani hani olmadı diye bir şey değil. Mesela hani hep örnek verilir ya böyle, hani bir elbisenin ayakkabı tonu tutsun diye yirmi dükkan gezersin. Ama şöyle ruhuna, sağlığına yani yatırım için böyle kılı kırk yararsın gibi böyle bir durumumuz söz konusu. Yani hani buradan zaten pek bir şey e, o tip bir yaklaşımdan bir iyileşmenin çıkması tabii zor olabilir. Sadece dış görünüşe, e, maddeye tutunma hali bizi tamamen bu gibi e, yani bu farkındalık durumlarından ciddi bir şekilde uzaklaştırmış oluyor. Sonra zaten bir mutsuzluk hali, bir hastalık silsilesi hali geldi mi üst üste geldiler halleri, bir bilinmeyenin içerisine savrulma hali, isyan hallerine kadar e, dönebiliyor. E, yani ilk etapta belki onlar da normal ama gerçekten müsterih olmak lazım. Hani ne gibi sıkıntınız varsa, ne gibi sorununuz varsa hiç merak etmeyin. Her şeyin bir çözümü var. Sadece sen çözmek için uğraşmıyorsun, bu kadar. <laughs> Yani e, hani uğraştım olmadı noktasında e, zamanı var diyeceksin. Hani gerçekten odaklandığın şey, gerçek anlamda odaklandığın şey e, hayat tarafından, yani senin potansiyelin dahilinde e, sana veriliyor. İşte bu bir iyileşme hikayesi olacaksa da sonunda iyileşiyorsun. Ama onun peşini bırakmamak gerekiyor arkadaşlar. Ve birazcık o süreci yaşarken de o dönüşümü kendinde görmen lazım. Hani işte hastalanmadan önceki halimle şu an arasında çok bir farkın olduğunu görmen lazım. Yani o fark zaten seni iyileştiren. Yani sen değiştiğin için hastalık seni bırakıyor gibi bir şey. Yani önceki sende tutunabilen hastalık senin frekansın bir üst seviyeye taşındığında artık o frekansta kalamıyor. Mesela bu bir virüsse, virüs belli bir frekansı, yani her şeyin zaten frekansı olduğu zaten fizik, fizikçiler tarafından ortaya konan bir şey. Kuantum manyetizmada da var. E, yani bir şeyin titreşimi o şeyi var ediyor, frekansı yani. Eğer e, senin titreşimin o hastalıkla örtüşüyorsa O zaman sen hasta oluyorsun. Yani enerji alanında e, bunun, bu hastalığın sende yer bulması izin veriliyor. Yani sistem öyle çalışıyor. Ama sen titreşimini belli başka bir algıya taşırsan, e, manipülelerden uzak, kendinden emin ve ne yaptığını bilen bir şekilde hem fiziksel sağlığınla ilgili e, doğru şeyler yapıp hem de ruhsal sağlığınla ilgili doğru şeyler yaparsan zaten senin titreşimin düşme ihtimali yok. Ve sen o işte virüs, bakteri, o hastalık da o titreşimle e, senden düşmüş oluyor. Seni, sende artık yer bulamıyor. Yani senin bir noktada bir üst seviyeye, frekansa sıçrıyor olman lazım. Ama tabii ki de bu da e, hayatta en büyük mucize tekrar. Tekrarlarla kendini öğretebileceğin, duygu alanını nasıl kullanabileceğin, duygularının efendisi nasıl olabileceğini öğrenerek e, bu şekilde bu bedendeki ve e, ruhsal alanındaki biyoinformasyonu, yani inform, o bilgi e, karışıklığının düzeltilmesi gerekiyor. Tabii onu bulmak için de ciddi bir çabaya girmen gerekiyor. Bu anlamda e, gerçekten ciddi bir çabayla ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hani düşünsenize hayatta neyi çabasız elde ettiniz? Yani bu alanlarda da hani e, duygusal alan alanlarda, psikolojik alanlarda da gerçekten bunun çok ciddiye alınması gerekiyor. Günden güne zaten birçok e, bu konuda uzmanlar çıkıyor. Holistik yaklaşımlarla e, sağlıkçılar, doktorlar, psikologlar e, olayın, sağlığın, hastalığın bir bütün olarak algılanması gerektiğini söyleniyor. Hatta benim e, kitabımda bir bölüm var, hastalıkta ve sağlıkta diye. Orada da şöyle bahsediyorum. Mesela biz hastalığı tek bir şey olarak düşünüyoruz. Diyoruz ki hastalık işte, pardon, sağlık, hani hiçbir şeyin yok diyoruz. Turp gibisin. Yani bir hiçbir şeyin yok. Aslında hani be, kalbim sağlıklı, bağırsağım sağlıklı, bedenim sağlıklı, gözüm sağlıklı demiyoruz. Yani bir bütün olarak algılıyoruz sağlığı. Hastalığı ise çok olarak algılıyoruz. Şuramda şu var, buramda bu var falan. Şuram bozuk. Yani burada bir algısal e, durum söz konusu. Biz nasıl ki sağlığı tek olarak algıladığımız gibi hastalığı da tek olarak algılamamız gerekiyor. Yani tek olan enerji bedenimizde bir bütün olan auratik alanımızdaki bir problem olarak algılamamız gerekiyor. Yani oradan işte böbreğine sirayet eder, kalbine sirayet eder, gözüne sirayet eder, işte kaslarına vesaire. Bunlarla ilgili tek tek e, olayın, yani resmin o bozuk fırça darbesinin dibine girerek büyük resmi e, görme, görememeye başlıyoruz. E, aslında büyük resmi gördüğümüzde, böyle dışarıdan baktığımızda aslında o küçük e, hataların aslında bütünde çok büyük bir anlam e, olmadığını da görüyoruz. Yani bu e, mandala çalışmalarında da böyledir. Hani ufak hatalar böyle görünmez. Bütün böyle bir mandala resmine baktığınızda uzak doğuda yapılan o çalışmalarda e, bütün büyük resim aslında sizi verir. Yani birazcık da siz oraya biraz odaklandığınız için veya o odaklandığınız e, noktanın bir e, auratik alanınızda bir duygu karşılığı olduğu için oranızda bir blokaj oluyor. Yani resim, resim yapılırken orada el kayıyor, yanlış bir darbe vuruyor. Büyük resme odaklanarak, yani hastalığı da tek yani olarak algılayarak biz e, iyileşme yoluna çok rahat bir şekilde girebiliriz. İlk, ilk önce algımızın değişmesi lazım arkadaşlar. Yani ne yesek ne içsek de bunlar çok önemli. Fitoterapiler, tedaviler, e, aromaterapiler çok zaten çok büyük etken. Ama e, eninde sonunda algısal bir değişime uğraman gerekiyor. Yani o teknik boyutundan algılaman gerekiyor hastalığı. İşte şuram hasta değil. Evet, ben neden hastayım? Bir bütünümün bu bozulduğu nokta neresi? Bu da tekniğin içinde gene bir bütün olarak, holistik olarak fark etmemiz gereken bir durum. O yüzden e, hastalığı da işte hiçbir şeyin yok. Hastalıkta da işte aslında yani bu bir misafir, gelip geçici gözüyle bakmak lazım. Ona takılmamak lazım. Ona odaklanmamak lazım. Bu da önemli bir konu. Ama dediğim gibi o bütünsel alanımızda e, nedeni arayacağız. Enerji alanımızda nedeni arayacağız ki o enerji alanımızda ve fiziksel bedenimizdeki e, bağlantıyı da sonra fiziksel bedenimizi hissederek bulacağız. İki taraflı olarak o kopmuş bağlantıyı tekrar e, bir araya getirip şifalanacağız. Yani bu kadar aslında basit gibi ama tabii ki de bu farkındalığı yaşamak için ciddi çalışmalar, düzenli çalışmalar, istikrarlı olmak gerekiyor. Bu çok önemli. İstikrar üzere olduğunuz takdirde fiziksel bedeninizin müthiş potansiyeli, enerji alanınızın müthiş işlevlerini keşfedebiliyorsunuz. Onların kontrolünü ele alabiliyorsunuz. Yani kurban olma psikolojisinden çıkıp, kurban olmaktan çıkıp aslında e, yaratıma dönüştürdüğünüz bir hayatınız olmaya başlıyor. Yani o hastalıkları da yaratan benim, <laughs> benim bedenimde oluyor. Veya benim bedenime, bedenime bir şey bulaştığında benim bedenim onu kabul ediyor veya etmiyor. Öyle düşünün. Çok çok büyük resme baktığımızda başımıza gelen kazalarda da aynı şekilde enerjiler, enerji bedenlerimiz, bağlantılarımız, atalarımızdan aktarımların sonucu olarak e, olayların da e, duygular üzere başımıza gelmesi söz konusu olabiliyor. Hani işin artık e, karma boyutuna kadar gidebiliyor. Ama tabii ufak ufak anlayarak işte eterik bedenimiz, duygu bedenimiz, e, zihin alanımız şeklinde ruh bedenimiz, bunların üzerinde bu farkındalıkları yaşayarak bütün hayatımıza bu bilinçaltımızdaki o karanlık dehlizlere bir aydınlanma getirebiliriz ve gerçekten yani gelen sıkıntılara şükredecek noktaya geliyorsunuz arkadaşlar. E, tabii bunu deneyimlemeden idrak etmek veya bir yerden görmeden fark etmek öyle pat diye kolay olmuyor. Ama emin olun, bu konuları araştırın. Dediğim gibi bir sıkıntınız, bir rahatsızlığınız varsa bunun nasıl bir hediye olabileceğini, o hediye paketini nasıl açmanız gerektiğiyle ilgili bu alanlarda çalışmalar yapın, araştırmalar yapın. Gerçekten bu niyete girdiğinizde zaten pat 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 karşınıza her şey çıkacaktır. Şimdilik e, bu yayın bu kadar. E, hayat bir yolculuk, e, şifa ise yolda olduğunu bilmektir. Yani bu farkındalığı, bu algısal farkındalığı yaşadığımızda gerçekten bize iyileşmenin anahtarları veriliyor arkadaşlar. E, bugünlük, bu akşamlık bu kadar. E, katkı olduysa çok mutlu oldum. E, sorularınız, konuştuklarımla ilgili e, yapıcı e, yorumlarınızı bekliyorum. Veya sormak istedikleriniz varsa memnuniyetle cevaplamak isterim. Şimdilik e, iyi geceler diliyorum herkese. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.